Galibiyet serisi devam ediyor. Yine dört gol attınız bugün. Nasıl buldunuz bugünkü oyunu?
Ee, ilk devre e, bütün her şey planladığımız gibi e, başladı. Rakip işte üçlü, beş iki üç gibi başladı. E, böyle olursa da bizim onlara karşı farklı bir başlangıç yaptık. O başlangıçta hemen biz iki sıfır öne geçtik. Sonra rakip hemen e, dörtlüye döndü. E, ilk devre güzel geçti. üç sıfır. İkinci yarıya oyuncularımızla yaptığım toplantıda e, biz aynı ciddiyetle aynı işimizi yapmaya devam edeceğiz. E, konuştuk. E, atabiliyorsak dört, beş, altı golü atmak ama e, hiçbir zaman e, rehavete kapılmamamızın gerektiğini, biz e, kendi işimizi, kendi futbolumuzu oynamaya devam etmemiz gerektiğini söyledik ama herhalde skorun vermiş olduğu biraz rahatlıkla e, ikinci yarı e, bir iki tane kendi bireysel hatalarımızdan yediğimiz golle dört iki kazanmasını bildik. Sonuçta bugün kendi evimizde kazandığımız için mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. E, Hatayspor'a, e, Volkan e, kardeşime de başarılar diyorum.
Hocam yanılmıyorsam Süper Lig tarihine e, dokuzda dokuz yaparak başlayan ilk takım oldu Fenerbahçe. İstatistiklerde Fenerbahçe'nin lehine yine bugün de bu şekilde iki e, hem ligde hem Avrupa'da da lidersiniz. Nasıl gidiyor diye sorayım hocam e, bu süreç sizin için.
E, ben daha önce de söylediğim gibi maç maç düşünüyorum ekibimle beraber. Yani biz e, şimdi bu maç da bitti. E, buradan da bizim özellikle ikinci yarıdan e, hiç istemediğim bir oyun ortaya çıktı ikinci yarı. Bundan da ders çıkaracağız. Oyuncularımla beraber bunu çalışacağız. E, şimdi önümüzde Perşembe günü oynayacağımız Ludogorets maçı var. O maça ilgili e, bütün yoğunluğumuzu arttırarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sonra da Pendik maçı var. Biz bu iki maça odaklanıyoruz. Bu maç geride kaldı. Maç maç düşünüyoruz. Önümüzdeki ilk Ludogorets maçına bakıyoruz.
Hocam Livakovic bir pozisyonda sakatlandı, gol oldu. Sonra avut atamadığını gördük. Konuşabildiniz mi doktorla, var mı herhangi bir sorun?
Şu anda konuşamadım ama herhalde çok ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum. Olsa da herhalde ufak tefek bir şeyler, bir ezilmeler, bir darbe olabilir. Bunları da en kısa zamanda sağlık ekibimiz giderebileceğini düşünüyorum.
Son olarak hocam taraftar yine bugün kırk iki bin taraftar vardı bugün. Her maç dolduruyorlar. Şimdi Ludogorets maçı var. Bununla da ilgili sohbet toplantısında sizinle konuşmuştuk. Her ne kadar Nordsjælland maçında istemedikleri skor çıksa da siz analiz yaptınız mutlaka. Bu maç öncesinde birkaç cümle alalım.
Ludogorets takımı Bulgaristan Ligi'nde son on on iki yılda şampiyon olan bir takım. Bu sene sezona biraz kötü başladılar. Maç eksiğiyle şu an üçüncü sıradalar ama o maçları alır kazandıklarını varsayarsak gene lider durumdalar. yedi tane gol yediler e, Nordsjælland'dan. O maçı izledik. E, maçın karşılığı o değil. Yani hiç kimse bu Ludogorets takımını kötü takım, zayıf takım diye algılamasın. Perşembe günde çok iyi bir takıma karşı mücadele edecek.